Burak Hocam merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün biraz çocuklarda süt dişleriyle ilgili konuşalım istiyorum. Çocuklarda süt dişinin önemi nedir? Süt dişleri nasıl fırçalanmalıdır?
Güzel.
Ve çocuklarda bazı alışkanlıklar oluyor biliyorsun.
Evet.
Onlarla ilgili neler yapabiliriz? Ailelere ne önerebiliriz? Bunlarla ilgili bir sohbet edelim istiyorum.
Öncelikle şundan başlayabilirim. Süt dişleri çok önem arz ediyor.
Tabii.
Çünkü esas daimi dişler dediğimiz 6 yaşı itibariyle çıkan dişlere rehberlik ediyor süt dişleri.
Hı hı.
O yüzden
Ve tabii ki çocuğun konuşması, beslenmesi için de oldukça gerekli.
tabii ki ve o yüzden de süt dişlerini yani nasıl olsa geçici dişler bunlar ve nasıl olsa düşecek diye düşünmemek lazım.
Evet. Düşecek diye ihmal etmemek gerekiyor. Evet.
İlk çıktığı anlardan itibaren süt dişlerinin temizliğine ve hijyenine dikkat etmesi gerekiyor ailelerin.
Hı hı.
Yaklaşık 6. aylarda, 6 aylıkken çocuklar ilk süt dişleri çıkmaya başladığında diş fırçalama ve ağız bakım rutinlerini hayata geçirmeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet. Bir de ailelerin en çok sorduğu sorulardan biri de ne zaman diş hekimine götürmeliyiz çocuğumuzu gibi bir soru ben çok alıyorum. Sana da geliyordur muhakkak. Ne düşünüyorsun sen bununla ilgili?
Yani ilk muayene ilk diş çıktığı zaman olur deriz hep. Çocukların ilk süt dişlerini çıkardıkları anda bir diş hekimiyle muayeneye gelmeleri gayet iyi olacaktır.
Görüşmelerini öneriyoruz. Evet. Evet. Bizim de oğlumuz var. 2 yaşında bir oğlumuz var. Onun da dişleri şu an çıkma aşamasında. Nasıl fırçalamamız gerekiyor bu süt dişlerini? Çocuklar çok koopere olamıyor biliyorsun.
Evet.
Öyle bir alışkanlıkla doğmuyorlar. Bizim bunu onlara vermemiz gerekiyor. Ne gibi şeyler yapabiliriz bununla ilgili?
Yani çocuklar 4-5 yaşlarına kadar hatta kendi dişlerini fırçalama yetilerine ve el manipülasyonlarını o yönde geliştirme yeteneklerine çok sahip olmuyorlar.
Evet.
Burada ailelere büyük iş düşüyor.
Başta iyi bir örnek olmak lazım bir kere.
Evet. Anne ve babaların kendi dişlerinin fırçalanması ve ağız bakımlarına dikkat edip
Aynen. Aynen. Çocuklar çünkü hakikaten görerek öğreniyorlar bu tarz şeyleri.
Aynen.
İyi bir örnek olmak gerekiyor en başta.
Çocuğu hem özendirmek hem de diş fırçalamanın aslında yemek yemek, uyumak, kalkmak, belki tuvalet ihtiyaçları gibi bir rutin olduğunu anlatmak gerekiyor.
Bir rutin haline, evet. Aynen. Bir de artık o kadar çok çeşitli ve eğlenceli diş fırçaları, macunları var ki yani çocukların ilgisini çekebilecek şey çok fazla piyasada.
Evet.
Onlardan da yardım alınabilir.
Yani şunu söylemekte de fayda var. Özellikle son yıllarda florürle ilgili yürütülen böyle maalesef kötü bir karalama kampanyası diyeyim var.
Hı hı.
Bu da doğal olarak velilerin, anne babaların özellikle aklını karıştırıyor. Yani florürsüz diş macunu mu kullanmalıyız gibi bir algı oluştu.
Hı hı.
Bu tamamıyla yanlış. Diş macunlarının florür içermesi gerekiyor ama belli düzeylerde içermesi gerekiyor.
Aynen. Hem miktarının hem de dozunun, yani hem diş macununda yazacak olan doz çocuklar için ayrı, hem de fırça üzerine koyacağımız doz farklı.
Evet, evet.
Onlara dikkat ederek florürlü macun kullanmakta hiçbir sakınca yok.
Aynen. Erişkin dozları özellikle florür için 1450 ppm olması gerekir. Erişkinlerin kullanacağı macunların. Çocuklarda ise bu 1000 ppm'in ve üzerinde olmasını kabul ediyoruz. Günde 2 defa aynı yetişkinlerde olduğu gibi Diş fırçalama alışkanlığını çocuklarımıza kazandıralım.
Bir de çocuklarda oldukça sık karşılaştığımız bir alışkanlık var. Parmak emme alışkanlığı var. Bunun da bazı sakıncaları oluyor maalesef. Biraz da bundan bahsedelim istiyorum. Ne gibi sakıncaları olabilir? Çocukları bu alışkanlıktan nasıl vazgeçirebiliriz gibi.
Yani bu tabii önemli bir konu. Özellikle bize daha sonradan bu alışkanlığın kırdırmak, bu alışkanlığı bıraktırmak için aileler başvurabiliyorlar. Çünkü hem estetik açıdan, kozmetik açıdan dişlerin dışarı doğru fırlaklaşmasına hem de dişlerin kapanış dediğimiz birbirlerinin üzerine tam şekilde oturmasına engelleyen bir durum bu parmak emme alışkanlığı.
Evet. Yani üst çenede üst dişlerin öne çıkması, alt dişlerde de böyle geriye doğru bir devrilme oluyor. Bu da ciddi solunum problemleri, işte beslenme problemlerine yol açabiliyor.
Daha gelişim sürecinde olan çocukların parmak emme ile beraber üst damak kubbesinde derinleşmeden dolayı hava yolu pasajlarında daralmaya, çocukların yani rahat nefes alıp vermesini, belki ağız solunumunu vesaireyi bile tetikleyen bir durum. O yüzden parmak emme hani nasıl olsa geçer denilip bakılmamalı, üzerine gidilmeli muhakkak. Yani uzun süre emzik kullanımı da aynı parmak emme gibi benzer sonuçlara neden olabilir.
Benzer, evet.
Ailelerin bu konuda bilinçli olması lazım. Biz de kliniğimizde birçok şey yapıyoruz aslında.
Tabii yani emzik kullanımına karşı değilim ama böyle 2 yaşı aşkın artık 3-4 yaşlardan sonra biraz biz bu etkileri görmeye başlıyoruz ağızda. Ya 2 yaşa kadar çok bir problem yok ama 2 yaştan sonra 3-4 yaşa kadar bu alışkanlıkların bitmesini istiyoruz.
Belli bir yaşın üzerinde hala parmak emme alışkanlığını özellikle okul çağı çocuklarında alışkanlık kırıcı apareyler hazırlıyoruz klinikte. Bu apareyler damakta takıp çıkarılabilen ve hastanın parmak emme alışkanlığını bir ölçüde kırmaya yönelik bir habit breaker denilen hani alışkanlık kırıcı bazı apareyler düzenlenilebilir. Tabii ki telkin yoluyla, hatırlatma yoluyla çocukların bu konudaki alışkanlıktan uzaklaşmalarını sağlamak gerekiyor. Burada da anne babalara ciddi bir iş düşüyor.
Çok teşekkür ederim Burak Hocam bu güzel sohbet için. Umarım izleyenler için de faydalı, eğlendikleri bir video olmuştur.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.